Hoş geldin Mehmet. Nihayet bir evin olduğunu hatırladın.
Hoş bulduk anne.
Neredesin oğlum? Dün gece eve gelmemişsin.
Evet, gelemedim.
Onu biliyoruz. Baban nerede olduğunu sordu.
Aslı'yla kaldık.
Gördün mü ne dedim ben sana? Yok edep diyordun, yok terbiye diyordun. Al sana edep, al sana terbiye.
Anne, olayı dramatikleştirme lütfen.
Asıl sen küstahlaşma Mehmet. Ne yaptığını sanıyorsun?
Bir şey yaptığımı zannetmiyorum baba. Ömrüm boyunca bana dürüst olmayı, başıma ne gelirse gelsin yalan söylememeyi öğütledin. Biz senin anan babanız. Bize karşı her zaman dürüst ol. Çünkü yalan söylemek hırsızlık gibidir derdin hep. Ben de senin öğütlerini her zaman dinlediğim gibi şimdi de dinliyorum. Ve size karşı dürüst oluyorum.
Yoksa sen o kızla...
Anne lütfen. Aslı da öyle birisi değil, ben de değil.
Aslı deme bana. Sen nasıl biliyorsun o kızın ne olduğunu? Daha üç gün bile olmamış tanışalı.
Evet, çünkü daha yeni tanışıyoruz anne. Müsaade edin de birbirimizi tanıyabilelim.
Ben bu yaşıma geldim. Böyle cümleler kuramam. Nereden geliyor oğlum bu özgüven?
Bilmiyorum nereden geliyor baba.
Ya tamam, özgüven iyi bir şey. Ama mesnetsiz olunca insanı gülünç duruma düşürür.
Baba sen bana ne demiştin hatırlıyor musun? Evleneceğin kadını karşına çıktığında anlarsın demiştin. Bir bakışından, elini tutuşundan, göğsüne yaslanışından, adını deyişinden anlarsın demiştin. Gönül akar ve bunun da tarifi yoktur demiştin baba. İşte benim de gönlüm aktı.
Öyle mi demişti baban? Çok romantiktir. Beni ilk gördüğünde evleneceği kadın olduğunu anlamıştı. Değil mi Ziya? Bak oğlum, evlilik öyle bir şey değil. Bütün ömrünü geçireceğin bir insandan söz ediyoruz. Gönül akması, kalp çarpıntısı bunların hepsi çok güzel şeyler. Ama sadece kitaplarda, dizilerde, filmlerde olur. Gerçek hayat çok başkadır.
Anneciğim, biraz önce Aslı'yı evine bıraktım. Annesine de gerekli durumu açıkladım. En kısa zamanda gelip isteyeceğimizi söyledim. Siz de hazırlığınızı buna göre yapsanız iyi olur.
Cesedimi çiğnemen lazım.
Kendine gel Mehmet. Bize bu kadar önemli bir konuda emrivaki yapamazsın.
Annemin yaptığı ne peki baba? Hatice bana emrivaki değil miydi?
Biz sana sorduk. Fikrini söyledin, itiraz etmedin. Efendim?
Alanur ben.
Sana konum göndereceğim. Yarın orada buluşalım lütfen. Konuşmamız gerekiyor.
Tamam, peki.
Ne oldu? Kimdi o?
Bir arkadaş.
Arkadaşının adı yok mu?
Sana ne Seher? Biz esas konumuza dönelim.
Bence konuşulacak her şeyi konuştuk. Siz de söyleyeceğiniz her şeyi söylediniz. O yüzden daha fazla uzatıp birbirimizi kırmayalım. Ben kararımı verdim. Ya benimlesiniz ya da değilsiniz. Kararınızı verdikten sonra bana haber edin.
Ne oldu? Başına taş düştü herhalde.
Bir daha geceyi dışarıda geçirmeni, evden gitmeni istemiyorum.
Beni çocuk gibi odaya kapatmazsan ben de böyle yapmam. Merak etme.
Aslı, hangi deliğe girersen gir, seni bulup getiririm. Huyumu biliyorsun değil mi?
Sen de benim huyumu biliyorsun annem. Öyle ablama benzemediğimi biliyorsun. Ve bana istemediğim bir şeyi zorla yaptıramazsın.
Kızım, ben sadece güzel bir geleceğin olsun istiyorum. Başka bir derdim, niyetim yok benim.
Nasılsın?
İyiyim sen?
Fena değil. Daha iyi günlerim olmuştu.
Ben teşekkür etmek istemiştim sana.
Orada yaptığımız şey birbirimize sahip çıktığımızı göstermekti. Annenin tepkisi de normal. Ben söylemek istediklerimi söyledim. Sen de benim yanımda olduğunu gösterdin. Yani herkes üzerine düşen görevi yaptı aslında.
Annem yumuşadı gibi biraz ama yani onun sağ solu da belli olmuyor pek, bilmiyorum. Sen konuştun mu?
Konuştum evet.
Ne dedi?
Gayet net bir şekilde durumu anlattım.
Ne dediler?
Ne diyecekler? Tercihlerime saygı duyuyorlar. Yakında istemeye geleceğiz seni.
İnanmıyorum ya. Sana inanmıyorum gibi değil yani bu son günlerde geçirdiğim, yaşadığım olaylara inanmıyorum. Ve biraz hızlı ilerlemiyor mu her şey?
Evet. Evren acelesi olana yardım edermiş.
Peki ya bütün bu olanlar beni Fransa'dan, seni de nişandan kurtarmak içinse?
Hayır Aslı. Bütün bunlar bizim kavuşmamız için. Güven bana.
Fatoş kapıdan aradılar. Market alışverişi gelmiş. Bir koşu alsana. Ben hallederim.
Zühre, sen şimdi Ziya Bey'in odasına git. Bir bahane bulup onu odasından çıkar. Birkaç dakika öyle dışarıda oyalarsan yeterli olur.
Tamam hanımım.
Tamam.
Ziya Bey.
Hı.
Geçen gün gelen bahçıvan bahçedeki ağaçlardan bazılarının kurtlandığını ilaçlamak gerektiğini söyledi. Ama ben tabii size sormadan hiç para falan vermedim. E, haber bekliyor. Bir baksak da çok geç olmadan müdahale etseler. Yazık günah ağaçlara.
Şu palmiye kurdu mu?
Sanırım beyim.
Tamam. Ben bakar haber veririm sana.
Ama adam şimdi aradı. Kendisi için fabrikaya gitmiş ilaç almaya. İstiyorsan size de alayım dedi. Şimdi bir baksak.
İyi peki. Hadi bakalım. Gel.
Buyurun beyim.
Fatoş bırak onları, Zühre halleder. Sen tavukların yemine suyuna bakıver.
Ha, tabii Seher Hanım.
Hah, nerede telefonum?
Burada hanımım.
Şu numarayı ara. Sesi de hoparlöre ver. Eğer açılırsa adını adını söyleme, direkt kiminle görüşüyorum dersin. Öğrenince de aa, yanlış numara dersin, kapatırsın.
Arıyorum.
Alanur Hanım'ın telefonu.
Ee, Ayşe'yi aramıştım.
Ee, hayır, yanlış oldu.
Kusura bakmayın. İyi günler.
İyi günler.
Ee, hadi anlat.
Annem geri verdi her şeyimi.
Sence neden?
Yani bilmiyorum. Yumuşadı galiba biraz. Bir de Mehmet kararlı konuşunca etkilendi bence.
Annemin senin için çizdiği gelecekten hiçbir şey vazgeçiremez Aslı. Ya yeme bunları bak, tecrübe konuşuyor.
Biliyorum. Ben de senin tecrübeni gördüğüm için yani kendime daha sert kabuklar ördüm. Bağışıklığım güçlü yani anneme karşı.
Ben zayıfım diyorsun yani.
Hayır öyle demedim. Yani sen onunla kavga etmeyi sevmiyorsun.
Kazanamayacağım bir kavgaya niye gireyim ki ben?
Nasıl buldun Mehmet'i?
Aslı, birlikte oldunuz mu?
Hayır, yan yana uyuduk sadece. Bu kadar.
Gerçekten mi? Aferin beyefendi çocukmuş. Zaten annemin karşısında da çok kararlı bir duruşu vardı. Yani Alanur Hanım ciddi bir darbe aldı. <laughs> Sevdim ben bu çocuğu.
Ben de çok sevdim. Mükemmel birisi.
Aslı çok mutlu görünüyorsun.
Çok mutluyum. Yani böyle nasıl oluyor biliyor musun? Sanki onu gördüğümde kalbim o kadar hızlı çarpıyor ki böyle heyecandan ölecekmişim gibi hissediyorum.
Sen yine de çok yayma kendini Aslı. Yani annemin böyle eşyaları geri vermesi falan pek hayra alamet değil. Kesin bir planı vardır annemin. Yani böyle ikramlıklar hazırlayıp seni istemelerini bekleyecek bir kadın değil biliyorsun.
Yani yapacak bir şey yok ama şu anda. Beni kaybetmek istemiyorsa eğer.